Gafletten uyanmak mı istiyorsunuz? Mezarlıkları seyredin. Bakın nasıl uyanacaksınız. Aman ya Rabbi. Bir zamanlar bunlar bizim gibi yediler, içtiler, gezdiler yeryüzünde, koştular, oynadılar, sevdiler, ıstırap çektiler, kıskandılar, düşmanlık ettiler. Ama şu anda hepsinin birinin toprağı ötekine karışmış. Hepsi aynı toprakta. Üzerinde çok rahatlıkla gezip durduğun bu zemin bir gün seni aşağıya alacak. Kesin. Ve hepimizin başına muhakkak gelecek. Ve önceden hiçbir deneyimimiz yok. Hiçbir tecrübemiz yok. Ölüm, Necip Fazıl rahmetlinin çok güzel bir tespiti var. Der ki, bütün bir insanlığın ölümünü bir kronometreyle aynı ana denk getirin. Aynı saniyede bütün insanlık ölmüş olsun. Yine de herkes tek başına ölecek. Müthiş bir şey bu. Ölürken herkes de bizimle beraber ölse yine biz tek öleceğiz. Ve ölüm öyle bir şey ki sizi annenizden daha çok seven olmaz. En çok o sever. O bile sizi mezarda bırakır, tıpış tıpış evine döner. Siz orada tek kalacaksınız.